Herkese merhaba. Bugün Zodyak'ın belki de hakkında en çok konuşulan ama en yanlış anlaşılan burçlarından birinin, yani Başak'ın derinliklerine dalıyoruz. Bu analizimizde o bildiğimiz klişeleri bir kenara bırakıp Başak Burcu'nun mitolojik kökenlerinden psikolojik derinliklerine kadar her şeyi masaya yatıracağız.
Şimdi dürüst olalım. Başak dendiği zaman çoğumuzun aklına ne geliyor? Her şeyi milimetrik düzenleyen, sürekli eleştiren, belki biraz takıntılı biri değil mi? Hani elinde temizlik beziyle doğmuş gibi olan o arkadaşımız. Ama inanın bana bu buzdağının sadece görünen kısmı. Hatta belki de yanlış görünen kısmı. İşte o düzen takıntısı gibi görünen şey var ya, aslında çok çok daha derin bir yerden besleniyor. Bu dağınıklıktan nefret etmekten ziyade kaosun tam ortasında anlamlı ve tıkır tıkır işleyen bir sistem kurma çabasıdır. Yani anlayacağınız mesele temizlik değil, mesele işlevsellik.
Peki ama neden? Başak psikolojisinin kökleri binlerce yıl öncesinin efsanelerinde saklı. Bu burcun neden bu kadar mükemmelliyetçi olduğunu ve neden dünyayı sürekli düzeltme ihtiyacı hissettiğini anlamak istiyorsak, zamanda epey bir geriye gitmemiz gerekiyor. Tanrıların ve insanların birlikte yürüdüğü o efsanevi çağ. Efsaneye göre bir zamanlar tanrıların insanlarla birlikte yaşadığı mükemmel bir altın çağı varmış, adalet tanrıçası Astraea da aramızdaymış. Ama insanlık zamanla yozlaşınca tanrılar birer birer bu dünyadan elini eteğini çekmiş ve en sona kim kalmış dersiniz? İnsanlığa olan inancını son ana kadar kaybetmeyen, kalbi en çok kırılan ve giden son tanrıça Astraea. O da gökyüzüne yükselerek Başak takım yıldızına dönüşmüş. İşte bu hikaye Başak'ın ruhunda derin bir kayıp cennet anısı bırakır.
İşte bütün meselenin kilit noktası burası. Bir başak, bilinç dışında o mükemmel, uyumlu dünyanın hatırasını taşır ve hayatı boyunca içinde yaşadığı bu kusurlu dünyayı o ideale, o standarda ulaştırmaya çalışır. O meşhur eleştirellikleri var ya, aslında bu kayıp cenneti yeniden inşa etme arzusundan başka hiçbir şey değil. Bu yüzden de içten içe sürekli bir hayal kırıklığı ve yetersizlik hissiyle mücadele ederler. Şimdi Başak'ın zihninin nasıl çalıştığını anlamak için çok güçlü bir metafora daha bakalım. Bu burcun sembolü elinde bir buğday başağı tutan bir bakiredir. Sakın bunun sadece tarımla ilgili bir detay olduğunu düşünmeyin. Bu, Başak zihninin çalışma prensibinin adeta bir şifresidir. Buğdayı samandan ayırmak.
Bir başak zihni tıpkı bir hasat süreci gibi çalışır. Önce önündeki bütün o kaotik bilgiyi toplar. Sonra bir cerrah titizliğiyle onu en ince ayrıntısına kadar analiz eder, parçalarına ayırır. Üçüncü adımda işe yarayanı yaramayandan, yani buğdayı samandan ayırır ve son olarak o değerli parçaları alıp sistemi daha verimli, daha iyi çalışır hale getirmek için yeniden kurar. İşte bu yüzden mükemmel problem çözücüler, harika editörler ve müthiş teşhis uzmanları olurlar. Onlar için detaylar bütünü kurtarmanın anahtarıdır.
Biliyorsunuz hem ikizleri hem de Başak'ı iletişim gezegeni Merkür yönetir. Ama aralarında dağlar kadar fark var. Hava elementi olan ikizler için Merkür, bilgiyi bir rüzgar gibi hızla toplamak ve etrafa yaymakla ilgilidir. Ama toprak elementi olan Başak için Merkür, o bilgiyi alıp somut, pratik yani işe yarar bir şeye dönüştürmek demektir. Şöyle düşünün, biri gazeteci ise diğeri mühendistir. Şimdi sıkı durun. Çünkü bu bilgi sizi gerçekten şaşırtabilir. Medikal astroloji yüzlerce yıldır Başak Burcu'nun sindirim sistemi ile ilişkilendirir. Peki modern bilim bugün sindirim sistemimiz, özellikle de bağırsaklarımız için ne diyor? İkinci beyin. Bu bir tesadüf olabilir mi?
Başaklar için zihin ve beden asla birbirinden ayrı değildir. Onlar tek bir sistemdir. Zihinsel olarak sindiremedikleri bir endişe, bir stres veya bir hayal kırıklığı anında fiziksel olarak sindirim sistemlerini vurur. O mide krampları, o şişkinlik, bunların hepsi işlenmemiş duyguların ve düşüncelerin bedendeki yansımasıdır. İşte bu yüzden beslenmelerine bu kadar dikkat ederler ve tam da bu yüzden başkalarının acılarını dindirme, onları iyileştirme konusunda bu kadar yeteneklidirler.
Bu kadar analitik bir zihin, kayıp bir cennet özlemi, bu kadar güçlü bir zihin-beden bağlantısı. Peki tüm bu karmaşık yapı, Başakların aşk hayatını ve ilişkilerini nasıl şekillendiriyor? Hadi şimdi biraz da bu konuya bakalım. Eğer bir Başak'tan size büyük romantik jestler, güller, şiirler bekliyorsanız, baştan söyleyeyim, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Onların aşk dili kelimelerle değil, eylemlerle konuşur. Sizin hayatınızı kolaylaştırmak, bir sorununuzu çözmek, size pratik bir şekilde yardım etmek, işte bu onların sevgisini gösterme biçimidir. Senin için bunu yaptım demek aslında seni düşünüyorum ve seni önemsiyorum demektir. İlişkilerde en iyi anlaştıkları tabii ki kendileri gibi toprağın dilinden anlayan boğa ve oğlaktır. Çünkü hepsi de somut gerçekliğe, güvenliğe ve emeğe değer verir. Onlar birlikte bir imparatorluk kurabilirler. En çok zorlandıkları ise yerinde duramayan yay ve ikizlerdir. Başak'ın plan yapma takıntısı yayın spontane ve özgür doğasıyla çarpışır. Başak'ın derinlemesine analiz ihtiyacı ikizlerin daldan dala atlayan merakıyla bir türlü uyuşmaz. Yani işletim sistemleri farklı çalışıyor diyelim. Ve tabii ki her burç gibi Başak'ın da bir gölge yani karanlık tarafı var. Başak'ın en büyük güçleri olan o hizmet etme arzusu ve analiz yeteneği kontrolden çıktığında en büyük zayıflıklarına, hatta bir tiranlığa bile dönüşebilir. Başak'ın ışık yüzü, alçak gönüllü bir hizmetkardır, dünyayı daha iyi bir yer yapmaya çalışır ama gölgeye düştüğünde bu hizmet bir silaha dönüşebilir. Senin için saçımı süpürge ettim diyerek pasif-agresif bir şekilde sizi kontrol etmeye çalışan bir küçük tiran olabilir. Mükemmel bir plan yapma arzusu onu hiçbir şey yapamaz hale getiren bir analiz felcine sürükleyebilir. Ve o meşhur eleştirelliği hem kendini hem de etrafındakileri zehirleyen acımasız bir yargılamaya dönüşebilir.
Peki tüm bu teorik bilgiler gerçek hayatta nasıl karşılık buluyor? Gelin dünyaca ünlü bazı Başak figürlerine bakalım ve bu arketiplerin onları nasıl zirveye taşıdığını ya da nasıl bir trajediye sürüklediğini görelim. Başak enerjisi çok farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Mesela Beyoncé. O, iş etiği, disiplin ve sahnedeki her bir ışığın açısını bile kontrol eden mükemmeliyetçi Başak'tır. Sonra Keanu Reeves var. Milyonlar kazanmasına rağmen metroya binen, kazancını set ekibiyle paylaşan o alçak gönüllü hizmetkar Başak'ın ta kendisi. Ve Michael Jackson. O da saflık ve kusursuzluk arayışını patolojik bir seviyeye taşıyan, kendi bedenini bile düzeltilmesi gereken bir proje olarak gören trajik Başak arketipinin en çarpıcı örneğidir. Tüm bu analizden sonra gelin en başa dönelim. O meşhur temizlik takıntısı aslında sadece bir metafor. Başak, dökülen bir kahveyi değil, bozuk bir sistemi, adaletsiz bir dünyayı, verimsiz bir süreci temizlemeye çalışır. Mesele kişisel değil, evrensel bir düzeltme arzusudur. Özetle Başak'ın gerçek amacı budur. Onlar, hayatın yazılımındaki hataları bulan, sistemleri daha verimli hale getiren ve her şeyin olması gerektiği gibi işlemesini sağlayan kişilerdir. Onların eleştirisi yıkmak için değil, daha iyisini inşa etmek içindir. Nihai amaçları hizmet etmek, iyileştirmek ve kaosun ortasına işlevsel bir düzen getirmektir.
Bu analizi bitirirken bu soruyu size bırakmak istiyorum. Belki de hepinizin içinde hayatımızdaki bir şeyleri daha iyi hale getirmeye çalışan küçük bir başak vardır. Finansal durumunuz, sağlığınız, ilişkileriniz, hangi sistemin bir beta testine, bir başak dokunuşuna ihtiyacı var? Bir düşünün isterseniz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.